Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün Favori Poğaçalar serisinin ikinci bölümündeyiz. Harika, muhteşem, en sevdiğim poğaçalardan biri. Aslında böyle biraz kurabiyemsi bir poğaça. Çok değişik bir dokusu var. Pastanelerde de çok severek aldığınız bir poğaça aslında bu. Şöyle nasıl anlatayım size? Dışı kıtır kıtır, içi hafif yumuşak. Cevizli, zeytinli, kekikli. Zaten bu üçlemeye bayılıyorum. Hazırsanız hemen yapımına başlayalım diyorum. Ne yapıyoruz? Öncelikle 125 gram oda sıcaklığında tereyağını kabıma alıyorum. Oda sıcaklığında olması önemli çünkü böyle krema gibi içerisinde karışması lazım. 125 mililitre de yani 1 çay bardağı da sıvı yağ. Dışı kıyır kıyır demiştim. Onun için 1 yemek kaşığı sirke. Bir tane yumurtanın sarısını üzerine sürmek üzere ayırıyorum. Akını da hamurun içine koyuyorum. 1 çay bardağı yoğurt. 1 çay bardağı küçük küçük doğradığım zeytin. İri iri doğranmış bir avuç ceviz. 1 tatlı kaşığı tuz. Ama zeytininizin tuzuna göre tuz oranını ayarlamayı ihmal etmeyin. Çok tuzluysa tuz koymayabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kekik. 1 paket kabartma tozu. Hepsini karıştıralım. İşte poğaçanın yapımı da bu kadar kolay. Şimdi ununu da ekleyeceğiz ve sonra yuvarlayıp fırına vereceğiz. Bu kadar basit. 4-4,5 su bardağı kadar un kullanacağım ama her zaman olduğu gibi poğaçalarda ve kurabiyelerde unun oranı değişiklik gösterebilir. Ben size en son böyle dokusunu göstereceğim. Ama yavaş yavaş unu ilave ediyorum. Birden tüm unu boca etmiyoruz yani.
Yumuşak olsun poğaçanın hamuru ne olur ki?
Yayılır, istenen kıvam olmaz. Sert olursa da olmaz, dağılır, kırılır. O yüzden her kurabiyenin, her poğaçanın bir kıvamı var. Şimdi biraz sonra bunun kıvamını göstereceğim. Bunun kıvamı zaten yumuşak bir kıvam ama ele yapışmayan bir kıvam. Hemen toplandı. Bakın şu kadar kaldı. Yani 4 su bardağı kadar falan gitti. Her seferinde farklılık gösterebiliyor. Çünkü dediğim gibi yumurtanın büyüklüğü farklı, un farklı. Her şeyden fark edebilir. Ama kıvamı hiçbir zaman değişmez. O yüzden şu kıvamı yakalayacaksınız. Bakın yumuşak ama elime yapışmıyor. Görüyor musunuz? Oldukça yumuşak ama ele yapışmıyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle parçalar kopartıp yuvarlıyoruz. İşte bu kadar. 26 tane 35 gramdan poğaçalarımız oldu. Gramajı da veriyorum çünkü ben takık bir <laughs> insanım.
Kıvanç buna her ne kadar kızsa da benim için gramaj önemli. Sadece bunların şekilleri düzgün olsun diye yapmıyorum. Biri büyük, biri küçük olursa fırında pişmeleri farklı olur. Çünkü küçük olan daha çabuk pişer, büyük olanın da içi pişmez. Ben bunun için de buna çok dikkat ediyorum. Kıvanç sadece bunun şekil olduğunu zannediyor ama bu yüzden değil. O yüzden gramajlarını da genelde vermeye çalışıyorum. Şimdi ayırmış olduğumuz yumurta sarısına birazcık zeytinyağı koydum. Güzelce çırpıp nar gibi kızarmaları için poğaçalarımın üzerine süreceğim. Biraz da üzerlerine susam ve çörek otu serpiştiriyorum. Ve şimdi 175 derece önceden ısıtılmış fanlı ayardaki fırına gidiyor ve üzerleri nar gibi kızarana kadar pişiyor. İşte poğaçalar fırından çıktı, nar gibi kızardılar, muhteşem kokuyorlar değil mi Kıvanç?
Pizza gibi kokuyor.
Evet ya, pizza gibi kokuyor, muhteşem. Gelin gelin size şöyle dokusunu göstereyim. Şöyle alalım ve dokusuna bakalım. Gördüğünüz gibi her tarafı güzelce kızarmış, zeytini de görünüyor. Dışı kıyır kıyır dedim size. İçi de hafif yumuşak ama ağızda dağılmasını siz görün. Peki tadı nasıl? Tadı deyince de tabii ki Kıvanç. Hemen bir tane al. Yalnız hala çok sıcak, onu da söyleyeyim.
Hmm.
Yani tam, yani biraz ılınmadı, biraz ılınmasını bekleyin. İçini biraz çeksin.
Bakıyorum efendim. Kıyır olmuş. Zeytinin tadı hamura da geçmiş. Zeytinsiz tarafından geldi. Ama zeytinin tadını çok net alıyorum. Çörek otu çok yakışmış. Ben severim. Susam mükemmel olmuş. Tek atımda yiyemem ama <laughs> iki atımda gayet güzel gidebilecek şahane bir poğaça olmuş.
Favori poğaça olmasını hak ediyor yani.
Hak ediyor çünkü ya bir kere aslında yapımı çok kolay oldu. Bütün malzemeyi hani içini açıyorsun koymuyorsun ya. Bütün hamuruna koy, ver fırına, bitti gitti. Bence harika bir tarif.
Bir de bu bayatlamayan bir tarif. Bunu da söyleyeyim. Hani böyle kıvamını da kaybetmeyen bir tarif. Çocukların beslenme çantalarına koyabilirsiniz. Böyle kavanozlarınızda koyabilirsiniz. Bunları pişirip buzluğunuza koyup böyle istediğiniz zaman hemen şöyle bir air fryer'da ısıtırsınız. Her zaman elinizin altında olabilecek harika bir poğaça. Umarım beğenirsiniz, yaparsınız, tadarsınız, yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Ben de çok mutlu olurum. Bol bol beğenin, paylaşın ki izlenmeler artsın. Biz de fazla fazla böyle güzel tarifler paylaşalım. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık da bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir tarif yaptığımda hemen size haber gelecek, bildirim gelecek yani. Figen zeytinli cevizli poğaça yaptı, koşun diyecekler. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonra yine güzel, değişik ama bir o kadar kolay tariflerle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Dayanamadın, sabrın gelmedi.
Hmm.
Sıcak ama.
Hmm. Ceviz tadını unuttum. Ceviz de var ya. Şahane olmuş. Bak bir yediğim tarafta ceviz yoktu. Burada ay müthiş olmuş vallahi. Çok lezzetli. O kadar sıcak değil ya, ben yedim, hoşuma gitti.
Ceviz, zeytin, kekik.
Hı hı.
Benim üçlüm.
Mükemmel.
Tamam, bütün hepsini yemeyi planlamıyorsun herhalde, değil mi?
Yok yok, bunu bitireyim.